Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem. Uzun bir aranın ardından, evet gerçekten de çok uzun bir aranın ardından videolarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz ve size bugün birkaç tane işinize yarayacak güzel modlar göstereceğim. Evet, ilk modumuz Creeper modu. Farklı farklı oyuna bir sürü Creeper'larımız oluyor. Mesela buradaki bir sahil Creeper'ı. Sahil Creeper'ı. Sahillerde bu Creeper'ı göreceksiniz. Bu da normal Creeper. Normal yerlerde gezerken böyle ova biyomlarında bu Creeper'ları göreceksiniz. Karlı bir bölgede mi yaşıyorsunuz? O zaman sizin Creeper'ınız bu şekilde gözükecektir. Böyle gördüğünüz gibi birçok farklı biyom için bir sürü Creeper'lar var. Bir mağaradaysanız da Creeper'larınız aynen bu şekilde gözükecek. Bu şekilde de taşların arasında kamufle olup sizi daha da çok zorlayacaklar. Ve Dripstone bölgesinde de Creeper'larımız bu şekilde olacaklar. Hem korkutucu hem de kamufle oldukları için ekstra korkutucu. Eğer yüksek tepelerdeyseniz bu garip Creeper'la karşılaşacaksınız. Bence de böyle Creeper gibi durmuyor. Bir tek yüzü var Creeper olduğu oradan anlaşılıyor ama gerçekten daha böyle taş gibi sanki. Yüksek böyle tepelerde falan böyle yerlerde de değişik Creeper'larla falan karşılaşacaksınız. Bunun gibi daha birçok Creeper var. Size birkaç tane daha göstermek istiyorum. Hepsini incelemek istemiyorum. Gerisine siz bakabilirsiniz. Ben hızlı hızlı geçeceğim. Böyle bir Badlands Creeper'ı var. Böyle bir kara orman Creeper'ı var. Böyle bir bataklık Creeper'ı var. Sanki şapka takıyormuş gibi iskelet suratlı böyle değişik bir Creeper. Bu da mantar biyomlarında görebileceğiniz bir Creeper. Dediğim gibi birçok böyle Creeper'larımız var. Hepsini siz de kendiniz de indirip bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu modumuz ise End'i oyunda mantığını birazcık değiştiriyor. Oyunda işte End'deki yapılar biraz daha farklı, bu portalı kurduğumuz yerin yapısı. Aynı zamanda End'e gitmek için normalde on iki tane Ender gözü lazımken burada Ender gözü sistemi biraz daha farklı. Birçok farklı farklı Ender gözleri var burada. Her biyoma özgü. Bu Ender gözlerini toplayıp hepsinden birer tane toplayıp portalı birer tane yerleştirdiğinizde End kapısı açılmış oluyor. Şu an zaten görüyorsunuz End biçimi daha farklı bir yer. Gerçekten daha farklı tasarlamışlar. Güzel yapmışlar. Şimdi size bu Ender gözlerini göstereyim. Burada bir tane Black Eye var, siyah göz diye. Burada farklı farklı birçok Ender gözleri var. İsimlerini göremiyorum bu arada şu anda. Her biyomdan bunları topluyorsunuz. Burada hepsinin de size ayrı verdiği bir başarımlar da var tabii ki. Hepsini topluyorsunuz. Şu Crystal Eye birazcık daha farklı. Bu Crystal Eye de şey işine yarıyor. Normal Ender gözleri bu portalın yerini bulurken bu portalın yerini Ender gözleriyle bulamıyoruz. Sadece bu kristal gözler işimize yarıyor. Bunları yapmak için de Ender gözünün etrafında kristaller var. Onları koyacaksınız. Bunlarla birlikte bunu yapıyorsunuz. Bununla da burayı buluyorsunuz. Yani Ender gözleri işe yaramıyor bu modu kurarsanız. Bunu bulduktan sonra işte geliyorsunuz. Burayı bulmanız lazım. Burayı öyle kolay bulamıyorsunuz. Böyle gizlenmiş oluyor, saklanmış oluyor. Bayağı iyi bir araştırmanız lazım. Her taşın altına gerçekten bakmanız lazım ki burada her tuzak kapısının altına bakarak bulduk burayı. Şimdi burada bir sürü şeyler var. Black Eye, işte Cold Eye, Corrupted Eye. Sonra böyle yerleştirelim. Bunu bu yerleşiyor mu? Bu da olmuş. Tamam, bu da oluyor. Sıkıntı yok galiba. Sonra bunu da koyalım. Başka ne vardı? Şurada birkaç gözümüz daha var bizim. Bunu koyalım. Bir de bunu koyalım.
Gördüğünüz gibi portal açıldı. Çok hoş duruyor. Portal açmak için dediğim gibi farklı farklı ender gözleri lazım. Bir tek şunlardan koymadık. Ee, yok koyduk mu? Koyduk galiba. Hepsinden koyduk sanırım. Aynen hepsinden koyduk. Tam da on iki tane göz varmış. Hepsinden o zaman toplamanız gerekiyor. Böyle animasyonlu bu arada bu gözler. Buralara koyuyorsunuz. Bunlar da çok güzel duruyor. Bu arada bunların ismi de portal çerçevesiymiş ama biraz daha farklı tasarlamışlar. Ve End'e gidelim. Bakalım burada nasıl bir manzarayla karşılaşacağız. Evet arkadaşlar, End'e geldik. End'de değişen çok fazla bir şey yok. Aynı bir şekilde. Sadece Enderman'ler şu anda yok ama oyun modu barışçıl, o yüzden yok. Yani End aynı şekilde, sadece buraya gelirken daha da fazla uğraşmanız gerekiyor bunları toplamak için falan. Böyle bence güzel bir mod. Aynı şekilde işte dediğim gibi o End'in yapısı da bayağı bir değişiyor. Çok güzel şeyler eklemişler oraya. Daha da büyütmüşler. Güzel olmuş. Bir de arkadaşlar böyle farklı farklı zırhlar ve aletler de var. Onları da göstermeden geçmeyeyim. Böyle bunlar da mağaralarda falan çıkıyor. Bir tane daha size maden eklemiş oluyor. Bunlar da bence fena değil, pembe renkli güzel bir şey. O zaman bu da böyleydi. Bir sonraki modumuza geçelim. Evet, şimdiki şu ufak modumuzda şunu göstermek istiyorum. Normalde Minecraft'ta moblara ok attığımızda ne olur? Oklar kaybolur. Oklarımız azalır. Ama bunda hem vurduğumuz moblarda oklarımız gözüküyor, hem de de yine özür dilerim ama bunu göstermem gerekiyor. Oklarımız buradan tekrar topluyoruz. Yani çok güzel bir ok tasarrufu oluyor. Bir moba ne kadar ok attıysanız o kadar size ok geri geliyor öldürdüğünüzde, ama tabii öldürmeniz gerekiyor ve aynı zamanda etraflarında oklar gözüküyor böyle saplanmış bir şekilde. Normalde sadece bizde gözüküyordu bu saplanmış oklar. Abi iskeletler Allah'ın, artık benim de oklarım geri dönüyor. Sana bir tane ok, sana bir tane daha ok, sana bir tane daha ok. Çok güzel duruyor böyle. Hop, vuramadım. Tamam, öldü. Dur şu okları geri alalım. Yayımız burada. Bir daha şunu hop vuralım ve gördüğünüz gibi okumuz tekrar geri çıkmış durumda. Bu modumuz da böyle de çok işe yarıyor bence. Evet, bu modumuzun ismi Tree Hollow. Bu gördüğünüz gibi ağaçlarda böyle delikler, oyuklar oluyor. Bu da böyle oyunu bir tık daha hem güzel bir görünüm hem de hoş bir böyle ekstradan macera öğesi ekliyor oyuna. Bunlara sağ tıkladığınızda içinden birkaç tane işinize yarayacak eşyalar çıkıyor. Bence gayet güzel. Çok sık değiller. Her ara, her ağaçta yok. Bazı ağaçlarda var işte. Bunlarla karşılaşırsanız hemen onlara bir sağ tık. Aa bakın, huş ağacındaki daha farklı. Bunlara tıkladım. O amatist parçası, tüy, çubuk. Zaten tüy, çubuk, yumurta falan bu tarz şeyleri sık sık görebilirsiniz ama diğer türlü şeyler bir tık daha böyle nadir oluyor ve çok güzel oluyor bence oyunda size böyle ekstradan bir ekstradan oyun size bir jest yapmış oluyor bunları. Oyun işte size ekstradan bir jest yapmış oluyor. Çok güzeller. Aa bakın, gördüğünüz gibi bir tane daha oyuk var. O zümrüt çıktı iki tane. Çok hoş bence bu modu. Çok sevdim ben. Çok hoş bence. Böyle gidip kafanıza göre istediğiniz, işte böyle kafanıza göre gördüğünüz bir oyun içindeki eşyaları alabilirsiniz. Ha, aynı zamanda ufak da bir depolama alanı da oluyor. Bilmiyorum kullanır mısınız? Evet, işte bu modumuz böyleydi. O zaman bir sonraki modumuza geçebiliriz. Bu modumuzun ise her biyomun kendine özgü böyle particle'lı efektleri var. Bunlar yağmur yağdığı zamanlarda veya farklı bir zamanlarda ortaya çıkabilirler. Yani particle Parçacık anlamına geliyor. Yani gördüğünüz gibi yağmur yağması daha farklı mesela. Göstereyim size şöyle. Yağmur damlaları falan normalde Minecraft'a göre daha farklı, işte damlıyorlar. Şöyle yerde parçalanıyorlar gibi. Zaten burası çöl biyomu olduğu için çok fazla yağmura rastlamıyoruz. Sesi aynı geliyor ama şöyle biraz daha geçelim. Yağmur damlaları birikiyor. Buradan aşağı iniyorlar. Böyle bir tık daha hoş duruyorlar aslında. Birçok biyomda böyle şeyler görmek mümkün. Çölde gördüğünüz gibi az önce böyle bir kum toz fırtınası varmış gibi duruyor. Fırtına varmış gibi duruyor. Aynı zamanda şu etrafta dolaşan, hani böyle hep çizgi filmlerde falan böyle şeyler de olur ya. <laughs> Evet, çöl yerlerinde böyle kasaba şeyler de olur. Çok güzel duruyor bence. Hemen bir karlı biyoma da bakalım. Karlı biyomun efektleri de böyle. Karlar bu şekilde yağıyor. Aynı zamanda böyle kar fırtınası varmış gibi etraftan böyle karlar da geçiyor. Bence yine çok güzel duruyor bu efekte. Gördüğünüz gibi ve oh, şimşek çaktı. Evet arkadaşlar, o zaman benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere ve ne tarz videolar istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Ona göre videolar çekebilirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İyi bir beğeni gelirse bu seriye tekrardan devam ederiz, merak etmeyin. O zaman kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.